Ömer son derece sıkkındı. Ortalığı yatıştırmak için araya girmek istiyor, uzlaşma yolları arıyordu. Nizam onu kabul etmeye devam ediyordu ama zehirli hediyesi için sitem etmekten kendini alamıyordu. Hasan'a gelince evrakların içinde kaybolmuştu ve sultana sunacağı sonucun telaşı içindeydi. Hasan geceleri bir avuç adamının adamının ortasında divanın toplandığı odanın halısından başka yere yatmıyordu. Kader gününden üç gün önce Hayyan son bir girişinde bulunmak istedi. Hasan'ın yanına gitti, onu görmek için diretti. Ancak sahibi haber toplantıda olduğu için bir saat sonra gelmesini söyledi. Kapıdan çıkacağı sırada tepeden tırnağa kırmızılar içinde bir harem ağası yanına gelip ''Hoca Ömer beni izlemek lütfunda bulunurlar mı?'' diye sordu. Bekleniyorsunuz. Adam onu çapraşık yollardan bir takım merdivenlerden geçirdikten sonra bir bahçeye soktu. Hayyam böyle bir bahçenin olabileceğini aklına bile getirmemişti. Tavus kuşları serbestçe dolaşıyordu. Kayısı ağaçları çiçek açmıştı. Bahçedeki çeşmenin arka tarafından geçip sedef işlemeli bir kapının önüne geldiler.'' A kapıyı açtı. Ömer'i buyur etti. Burası duvarları ipek kumaşla kaplı geniş bir odaydı. Dip tarafta bir perdenin örttüğü tonozlu bir gerinti göze çarpıyordu. Perde kıpırdadı. Orada birinin durduğu açıktı. Hayyam içeri girince hafif bir kapı tıkırtısı duymuştu. Birkaç saniye bekledi. Sonra bir kadın sesi duydu. Ses yabancıydı ve Türkçe konuşuluyordu. Ses kısıktı ama sözler kaya gibi sertti. Hayyem ne söylendiğini anlamadı. Konuşanın sözünü kesmek istedi. Farsça konuşulmasını rica etti. Ya da Arapça ya da tane tane konuşulmasını. Ama bir perdenin ardına gizlenmiş bir kadınla konuşmak kolay değildi. Kadının sözlerini bitirmesi için bekledi. Ardından bir başka ses. Sultanımızın eşi hanımım Terken Hatun buraya geldiği için sana teşekkür ediyor dedi. Bu kez Farsça konuşulmuştu. Ömer sesi tanıdı. Bağırmak istedi ama ağzından sevinçli bir mırıltı döküldü. Cihan! Kadın örtüyü kaldırdı, pençesini açtı ve gülümsedi ama Ömer'in yaklaşmasını elinin bir hareketiyle önledi. Hatun, divandaki kavgadan endişe duyuyor, huzursuzluk artıyor, kan dökülecek, Hakan'ımız dahi çok kaygılı. Yanına yaklaşılmaz oldu. Harem, Hakan'ın öfkeli bağırmaları ile titriyor. Bu durum bir böyle sürmez. Terken Hatun iki tarafa barıştırmak için senin büyük çaba sarf ettiğini biliyor. Senin başarılı olmanı çok istiyor ama pek ümidi yok. Hayyan başıyla onayladı. Cihan devam etti. Terken Hatun iş bu noktaya vardığına göre iki rakibi saf dışı bırakıp yönetimi huzur sağlayacak birine vermenin daha doğru olacağını düşünüyor. Sultanın çevresini sarmış entrikacılarla değil akıllı, bilgili, çıkarcı olmayan mantıklı birine ihtiyacı olduğunu düşünüyor. Hakanımız seni çok takdir ettiği için büyük vezir olarak senin atanmanı önermek istiyor. Sen atanırsan büyük ülke rahatlayacak. Bütün ülke rahatlayacak. Ama böyle bir öneride bulunmadan önce senin onayını almak istedim. Ömer kendisinden bekleneni bir süre kavrayamadı. Sonra haykırdı. Allah aşkına Cihan beni mahvetmek mi istiyorsun? Beni imparatorluğun ordularını kumanda ederken, bir emirin kellesini uçururken, bir köle ayaklanmasını bastırırken görebiliyor musun? Beni yıldızlarımla baş başa bırak.'' Dinle beni Ömer. İşleri yönetmeye niyetin olmadığını biliyorum. Sen sadece orada bulunacaksın. Kararları başkaları verip uygulayacak. Yani gerçek vezir sen olacaksın. Hanımın da gerçek sultan. İstediğin bu öyle değil mi? Bundan niçin rahatsızlık duyuyorsun? Onuru sana, tasası bize ait olacak. Bundan iyisi can sağlığı. Terken Hatun öneriyi yumuşatmak için araya girdi. Cihan söylediklerini çevirdi. Hanımım diyor ki senin gibi adamlar siyasete sırt çevirdikleri için bu kadar kötü yönetilmekteyiz. Çok iyi bir vezir olabilecek bütün niteliklere sahip olduğunu söylüyor. Ona de ki yönetmek için gerekli olan nitelikler ile iş başına gelmek için gerekli olan nitelikler arasında fark vardır. İşleri iyi yönetmek için kendi işlerini unutup sadece başkalarına özellikle en yoksul olanlara bakacaksın. İktidara gelmek içinse insanların en açgözlüsü, en bencili, kendi dostlarının bile gözünün yaşına bakmayanı olacaksın. Bense kimseyi incitemem. İki kadının tasarısı öylece yarım kaldı. Ömer önerilerini reddetti. Zaten bir işe de yaramazdı. Nizam ile Hasan'ın karşı karşıya gelmeleri önlenemez olmuştu. O gün kabul odası bir araneye benziyordu. Orada bulunan 15 kişi birbirinin hareketini gözlemekteydi. Her zaman taşkın mizacı ile tanınan Melikşah bile alçak sesle konuşuyor ve her zamanki gibi bıyığını çekiştirip duruyordu. Ar arada bir gladyatöre bir bakış fırlatıyordu. Hasan siyah buruşuk giysileri siyah sarı ile ayakta duruyordu. Sakalı her zamanki zamankinden daha uzundu. Avukları çökmüş, gözleri nizamınkilere, nizamınkilerle karşılaşmaya hazır ama uykusuzluktan ve yorgunluktan kıpkırmızıydı. Arkasında bir katip, geniş ve ku, geniş bir kurdele ile bağlanmış bir sürü evrak taşıyordu. Büyük vezir, kıdemine duyulan saygıdan ötürü oturmaktaydı. Giysileri beyaz, sakalı kır al, alnı kırışıktı. Sadece gözleri genç, hareketli ve parlaktı. Oğullarından ikisi yanında duruyordu. Çevrelerine ikinci, ikinci bakışlar fırlatıyordu. Sultanın hemen yanında duran Ömer bitkin ve kaygılıydı. Kafasının içinde herhalde Melikşah, hazinemizin durumu hakkında bugün bilgi verme vaadinde bulunulmuştu. Hazır mı diye sordu. Hasan eğilerek selamı verdi. Sözümü tuttum, her şey hazır dedi. Katibini döndü, adam yanına geldi ve ona evrakı verdi. Sabah okumaya başladı. İlk sayfalar uzun, teşekkürler, hayır duaları bilgice söylenmiş cümlelerle doluydu. Adet böyleydi. Orada bulunanlar daha fazlasını bekliyorlardı. Sonunda iş oraya da geldi. Hasan, her eyaletin, her ünlü ve büyük kentin sultanımızın hazinesine ne verdiğini tam olarak hesap ettim. Düşmandan elde elde edilen ganimeti de değerlendirdim. Bu paraların nasıl sarf edildiğini artık biliyorum dedi. Boğazını temizledi. Okuduğu sayfaları katibine uzattı, diğerini aldı. Okumak üzere gözlerinin hizasını getirdi. Dudakları aralandı sonra kısıldı. Sayfayı uzaklaştırdı. Diğer sayfalara baktı. Kızgın bir biçimde evrakı karıştırmaya başladı. Kimseden ses çıkmıyordu. Sonunda Hakan sabırsızlandı. Ne oluyor seni dinliyoruz dedi. Efendimiz gerisini bulamıyorum. Sayfaları sıraya koymuştum ama aradığım kağıt aradan kaymış olacak. Onu bulacağım. Aramaya devam etti. Durumdan yararlanan nizam üst perdeden konuşmaya başladı. Herkesin başına gelebilir. Genç dostumuza bu yüzden kızmamak gerek. Böyle bekleyip duracağımıza gerisini dinleyelim. Haklısın ata gerisini dinleyelim. Herkes Hakan'ın vezirine yeni baştan ata dediğini fark etmişti. Bu yeniden göze girdiğine işaret mi sayılmalıydı? Hasan utançtan kıvranırken vezir lehindeki durumu daha da sağlama ba bağlamak istedi. Kaybolan sayfayı unutalım. Hakan'ımızı bekletmek yerine kardeşimiz Hasan'ın bazı önemli kent ve eyaletlere ait rakamları vermesini öneriyorum. Hakan onayladı. Nizam devam etti. Örneğin aramızda bulunan Ömer Hayyam'ın memleketi Nişapur'u ele alalım. Bu kent ve eyalet acaba hazineye ne getirmiş? Hasan hemen sunayım dedi. Ayaklarına kapanmak ister bir hali vardı. Alışkın bir biçimde dosyaya el attı. 34. sayfayı çıkartmak istedi. Nişapur'a ait ne varsa bu sayfaya yazdığını biliyordu. Boşuna. Sayfa yok. Kaybolmuş diyebildi. Çalmışlar. Kağıtlarımı karıştırmışlar. Nizam ayağa kalktı. Şah'ın yanına vardı ve kulağına. Efendimiz en yetenekli hizmetkarlarına işlerin zorluklarını bilen ve oluru olmazdan ayırabilenlere güven duymazsa sonunda ya bir deli ya bir şarlatan ya da bir cahil tarafından işte böyle hakarete uğrar diye da Melikşah müthiş bir oyuna getirildiğine bir saniye olsun kuşku duymuyordu. Tarihçilerin belirttiklerine göre Nizamülmülk Hasan'ın katibini satın almış, bazı sayfaları yok etmesini, bazılarının yerini değiştirmesini emretmiş ve böylece rakibinin sabırla ve özenle yaptığı çalışmaları boşa çıkartmıştı. O istediği kadar komplo yaptığını söylesin, çevresindeki gürültü sesini bastırıyor, sultan da oyuna getirilişinin dahasını vezirinin vesayetinden kurtulma girişi başarısızlıkla sonuçlanmasının kusurunu Hasan da buluyor. Askerlerine onu tutuklamalarını söylemiş ve anında idamını emretmişti. Ömer ilk kez söz aldı. Efendimiz'i merhamet etsinler. Sabah belki kusur işlemiştir. Belki çok aceleci ve çok işgüzar olmakla güne işlemiştir ki bu yüzden kovulması gerekir ama kimseye büyük bir kötülüğü dokunmamıştır. Öyleyse gözlerine nil çekilsin. Demiri kızdırın. Hasan ses çıkarmıyordu. Ömer yeniden söz aldı. Kendisinin işe soktuğu bir adamın öldürülmesine ya da gözlerine mil çekilmesine gönlü razı olamazdı. Efendimiz diye yalvardı. Genç gözden düşmüş olmanın tezellisine okumada bulacak bir adama bu cezayı uygun görmeyin. Bunun üzerine Melikşah, insanların en bilgi olanı, en saf yürekli olan senin için Hoca Ömer, kararımdan vazgeçiyorum Hasan Sabah sürgün edilecek ve ömrünün sonuna kadar uzak beldelerden birinde yaşayacaktır. İmparatorluk topraklarına bir daha asla ayak basmayacaktır dedi. Ama kum kentinin adamı geri gelecek ve görülmemiş bir intikam alacaktır ve ömrünün sonuna kadar uzak beldelerden birinde yaşayacaktır. İmparatorluk topraklarına bir daha asla ayak basmayacaktır dedi. Ama kum kentinin adamı geri gelecek ve görülmemiş bir intikam alacaktır.